Merhaba.
Geçmiş olsun diyelim
Merhabalar Sinan Bey.
Teşekkürler.
öncelikle. Neler söyleyeceksiniz?
Neler söyleyeceksiniz?
Zaten beş aydır ayrıydık yani.
Evet.
Malum ilanı sonuçta. Ee, herkes için hayırlısı olsun diyecek.
İkinci kez denemiştiniz ama
Burcu Hanım.
Evet.
kurtaramadınız evliliğinizi.
Yine bu kapıdan çıkmıştık biliyorsun.
Evet.
Olabiliyor arkadaşlar böyle şeyler. Yani ayrılık her zaman e, gerçekleşecek bir durum biliyorsun. O yüzden çok da söyleyecek bir şey yok. Hayırlısı oldu.
Fazla cesaretli davrandık dedi Burcu Hanım da.
Ne içinmiş o?
Evet, ikinci kez.
İkinci kez deneyerek fazla cesaret.
Doğru söylüyor.
Bir de çok bir şey hissetmedim dedi. Hani uzun süredir hazır olduğunuz için bilmiyorum siz de aynı durumda mısınız?
Tabii ki. Aynen. Öyle. Yani zaten beş aydır bir ayrılık var. Hatta yarım yıla yakın.
Evet.
O yüzden hani zaten artık evli gibi değildik. Ama prosedür gereği bunu yapmak gerekiyor.
Peki bu süreçte kurtarmak için girişimleri oldu mu? Konuştunuz mu?
Ee, vallahi yok ya. Yani artık olayı çok...
Sanırım anlaşma oldu Sinan Bey.
Gel gel gel. gel.
Herhangi bir mal paylaşımı şu gibi bir sıkıntı var.
Onlar gizlilik kararında. Gereken şeyler yapıldı yani.
Bir gizli kararı aldırmanızı da merak ettik. Hani çok böyle hangi detaylar var? Biz hiçbir şeye hakim değiliz. Uzun zamandır sadece boşanmak istediğinizi biliyoruz.
İşte Uğur'cum bunlardan dolayı <laughs> hakim olup.
Merak ediyoruz. Siz söylerseniz şey kalkacak.
Yok öyle çok özel böyle olaylar, skandallar yok zaten. Yani bununla gündeme gelmek artık biraz şey yani biraz
Peki bir kırgınlık oldu mu bu süreçte sizin için?
yok. Hiçbir kırgınlığım yok açıkçası yani. Ben gayet sapasağlam, mutlu bir şekilde hayatıma devam ediyorum. Kırgınlığım yok. Çok değerli bir insan. Çok güzel bir hikayeydi ama her hikayenin bir sonu olabiliyor.
Sinan Bey, koridorda bir araya
Dostça ayrılacağınız söylemiştiniz.
Dikkat.
geldiği zaman konuşmadınız.
Yo, konuştuk aslında ama özellikle
Yani bundan sonra görüşmekle alakalı bir problemimiz yok herhalde.
yok ya, ben hiç kimseyle ilgili hayatıma giren hiç kimseye kırgın falan değilim yani.
Peki, teşekkür ederiz.
Tamam.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Eyvallah. Hadi bay bay.
Sanırım.